Selanik'te bir gencin ölüme meydan okuyuşunun hikayesiyle karşınızdayım. Atatürk'ün neden öldüğü hakkında farklı düşünceler olsa da gelin hep beraber Mustafa Kemal Atatürk nasıl ölümsüz oldu, Mustafa Kemal nasıl Atatürk oldu bunu konuşalım. Bu videoda Atatürk'ün fikir hayatındaki dönüm noktalarını anlatıyorum. Peki nedir bunlar? Selanik yılları, askeri okul, Arap komutan, Alman subay, Yalova Köşkü ve en önemlisi, bunu sona saklıyorum, şimdi söylemeyeceğim. Videoya devam etmeden önce bana destek amaçlı videoyu beğenebilir, arkadaşlarına önerebilir ve kanalıma abone olabilirsin. Atatürk'ün anıları dendiğinde karşımıza oldukça zengin bir kaynak çıkıyor. Kurtuluş Savaşı'ndaki anılarını anlattığı nutuk bile 600 sayfa ama ben senin için en önemli olanlarını derledim. Birkaç dakikada Mustafa Kemal'i anlayacağız. Atatürk dendiğinde çocuk yaşta yetim kaldığını, arkadaşlarını kaybettiğini, hakkında idam kararı çıkartıldığını, ömrünün yarısını cephede geçirdiğini, kalan yarısını da milletine adadığını biliyoruz. Ancak bilmediğimiz nasıl oldu da tarihte bu kadar iz bırakan bir figüre dönüştü. O zaman başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk gerçekten çok ama çok özel, alışılmışın dışında güçlü kararlar verebilen bir karakter. Öyle ki askerliği hobi olarak yapıyor. Savaş sırasında çadırında Türk alfabeleri üzerinde çalışıyor. Geometri kitabı yazabilecek kadar donanımlı, en mutlu olduğu anı baş öğretmen olduğu an olarak tanımlayan gerçek bir lider. Mustafa Kemal'i anlamak için önce yetiştiği çevreyi yani Selanik'i anlamak gerekiyor. Selanik, Osmanlı'nın İslamlaştırma politikaları neticesinde yoğun Türk göçü alan, Rumların, Bulgarların ve şehre ticaret yapmak amacıyla gelen tüccarların yoğunlukla yaşadığı bir şehir. Dolayısıyla gerek kültürel çeşitlilik, gerek farklı dillerin konuşulmasıyla Anadolu'nun geri kalanına kıyasla gelişmiş bir şehir. Bu arada Atatürk'ün gerçekten çok iyi bir din eğitimi var. Bunu videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Askeri okulda okurken mükemmel bir disiplin yakalıyor. Öğretmenleriyle çok iyi anlaşıyor ve hepimizin bildiği o hikaye gerçekleşiyor. Öğretmeni evladı gibi gördüğü Mustafa'ya Kemal adını veriyor. Kitap okumayı o kadar çok seviyor ki yabancı kaynakları okumak istediğinden Fransızcayı çok iyi biliyor. Öyle ki aklına bir soru takıldığında cevabını almadan bırakmıyor. Bu ısrarı beraberinde matematikteki başarısını getiriyor. Hatta öğretmeni yokken sınıfta öğretmeni yerine ders anlatabilecek ve ileride üçgen, beşgen gibi kavramları Türkçemize kazandıracaktır. Buraya kadar Atatürk'ün çalışma disiplini nasıl oluştu bunu görüyoruz. İyi bir öğretmen, disiplin kazanılabilecek bir hiyerarşik sistem, öğrenmeye açıklık ve farklılıkların algılanabileceği bir çevre. Bunlar genç Mustafa Kemal'in mantıksal becerileri için yeterli olsa da hala karşımıza toy bir delikanlı var.
Ülkedeki iç ve dış sorunlar sebebiyle Mustafa Kemal cepheden cepheye gidiyor. Gördüğü manzaralar karşısında kafasında memleket için bir fedakarlık yapılmalı düşüncesi günden güne gelişiyordu. Çevresindeki fikirler genelde sabit bir eksende ilerliyor. İslamcılığı mı savunmalı, Batıcılığı mı savunmalı, Osmanlıcılığı mı yoksa Türkçülüğü mü? Yahut İngiliz himayesi mi, ABD himayesi mi? Bu düşünceler şöyle dursun. Orada ilk katıldığım günlerde bir Arap binbaşısının kavmi Necip evladına sen nasıl kötü muamele yaparsın diye tokatladığı bir Anadolu çocuğunun iki damla gözyaşına Türklük şuuruna erdim. Onu da gördüm ve kuvvetle duydum. Ondan sonra Türklük benim derin kaynağım, en derin övünç noktam oldu. Benim hayatta yegane fahrim, servetim Türklükten başka bir şey değildir diyor Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Türkçülüğü Ziya Gökalp ve Tevfik Fikret'ten öğrendim diyor. Tüm bunlara bağımsızlık ateşi de eklenince Anadolu'yu yine milletin azmi ve kararlılığı kurtaracaktır diyor. Mustafa Kemal bunları Sivas ve Erzurum kongrelerinden çok çok önceleri düşünmüştü. Burada artık geri dönüşü olmayan bir dönüşüm başlamış, Mustafa Kemal milli benliğini kazanmıştır. Başka bir tarihte strateji hamleleri üzerine görüşmeler yapmak için Almanya'ya gidiyor Mustafa Kemal. Orada Alman bir subayın strateji hamlelerini yanlış buluyor ve düzeltmek için düşüncelerini belirtiyor. Ancak Alman subay Mustafa Kemal'i dikkate almıyor. Oradaki başka bir subay Mustafa Kemal'e "Beyim, söyledikleriniz doğruydu ancak sizin üstünüzdeki kıyafetler neticesinde sizi dikkate almadılar, sizi gerçeklikten ve medeniyetten uzak buluyorlar" diyor. Mustafa Kemal de cebindeki son parayla gidip kendisine bir takım elbise alıyor ve bir sonraki toplantıda görüşlerini dile getiriyor. Bu kıyafet üzerine yapılan eleştirilerin doğruluğu olacak ki daha sonrasında Mustafa Kemal hem kendi kıyafetlerini bizzat kendisi tasarlamış hem de kıyafet devrimi yapmıştır. Aslında birbiri ardına yapılan devrimlerin hepsinin özü işlevsellik kazanmaktır. Askeri emirler hızlı ve hatasız olmalıdır. Osmanlıca ise yazım hatalarına müsaitliği sebebiyle harf inkılabı gerçekleşmiş, dini kendi menfaatleri için kullanan ve ayaklanmaları sebebiyet neticesinde tekke ve zaviyeler kapatılmış, İtilaf devletleri halifeyi maşa olarak kullanmasınlar diye hilafet kaldırılmış, çağın gerektirdiği yargılar yapılabilsin diye Türk Ceza Kanunu düzenlenmiş ve hatta kendisinin Cumhurbaşkanlığı sonrasında Cumhuriyet'in temelleri sağlam olsun diye saltanatı kaldırılmıştır. Bakın, Atatürk eşi belki erkek evlat verir ve saltanat devam eder diye kız evlat edinmiştir. Bu kadar ayrıntılı düşünen bir liderden söz ediyoruz. Din konusunda yaptığı reformları aslında iki kısımda değerlendirmek gerekiyor. İlki Menemen olayı. Mustafa Kemal'e karşı ayaklanma olaylarının haberi gelince Subay Kubilay ve askerleri aceleyle bu küçük isyanı bastırmak ister. Ne yazık ki bu isyana hazırlıklı değillerdir ve Subay Kubilay vahşice şehit edilir. Bu olay neticesinde de Mustafa Kemal Atatürk Menemen'i yakın der. Sizce bu sözü gerçekten söylemiş midir?
Ben söylediğine inanıyorum. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bu olaydan sonra da din için ilk gerçek reform yapılmış, tekke ve zaviyeler kapatılmış, yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuştur. İkinci durumda ise Atatürk bir gün turistik bir bölgede gezinmektedir ve bir cami imamı ile sohbet eder. Ona bazı ayetler hakkında sorular yöneltir. Cami imamı dolambaçlı yorumlarda bulunur ve en sonunda da utana sıkıla, "Vallahi paşam" der, "ben aslen öğretmenim, imam değilim. Köyde imam eksikliği bulunduğu için halk benden rica etti. Ben de elimden geldiğince bu işi sürdürmeye çalışıyorum. Ancak pek anlamam" der. Bunun üzerine Atatürk de "Ziyanı yok hocam. Ancak Müslüman olmayan birisi geldiğinde onun soracağı sorulara cevap verememek bizleri ve inandığımız dini zor durumda bırakır" der. Hatta bir konuşmasında Allah'a kendi milli lisanında değil Allah'ın Arap kavmine gönderdiği Arapça kitapla ibadet ve münacatta bulunacaktı. Arapça öğrenmedikçe Allah'a ne dediği bilmeyecekti. Bu vaziyet karşısında Türk milleti birçok asırlar ne yaptığını, ne yapacağını bilmeksizin adeta bir kelimenin manasını bilmediği halde Kur'an'ı ezberleyen hafızlara dönüştüler. Başlarına geçebilmiş olan haris serdarlar Türk milletine karışık, cahil hocalar ateşiyle, ateş ve azap ile müthiş bir muamma halinde kalan dini hırs ve siyasetlerine alet ihtihaz ettiler. Bir taraftan Arapları zorla emirleri altına aldılar. Bir taraftan Avrupa'da Allah kelimesini ilası yani yüceltilmesi parolası ile Hristiyan milletleri idareleri altına geçirdiler. Fakat onların dinlerine ve milletlerine ilişmeyi düşünmediler der. Yani Türkler inandığı dini anlamamaktadır ve bu yüzden kötü niyetli hocalara mecbur kalmıştır diyor. Ve Kur'an ilk defa 1924 yılında Cemil Sait Bey tarafından çevrilmiştir. Burada Mustafa Kemal insanların şahsi olarak bilinçlenmesi için hareket etmiştir. Yalova Köşkü'nü anlatmadan önce Atatürk'ü çok üzen bir anıdan bahsetmem gerekiyor. Atatürk Çankaya Köşkü'ne giderken her gün bir ağacın önünde durup ona selam veriyor ve bir gün yol genişletme sebebiyle ağacın kesildiğini öğrenip arabanın içinde hüngür hüngür ağlıyor. Bu olaydan sonra Atatürk'ün yaveri çevre düzenlemeleri konusunda oldukça hassas davranıyor ve Yalova Köşkü'nün yanındaki ağacın köşkün temellerini yıkmak üzere olduğunu bildiriyor. Gerekirse köşkü ağaçtan uzaklaştırırız diyor ve raylı sistemler ile köşkü taşıyor. Yıl 1930'da yapıyor bunu. Paris İklim Anlaşması gibi düzenlemeler günümüzde daha yeni yeni konuşuluyor. Çevresiyle müthiş bir uyum içinde olan bir liderdi Atatürk. Tüm bunlar elbette önemli detaylar ancak son bir detay var ki hepsinden kat ve kat önemli.
Beyaz Zambaklar Ülkesinde isimli bir kitap. Kitap 1923 yılında ilk kez basılıyor. Bu kitap tüm imkansızlıklara, olumsuz doğa koşullarına rağmen bir avuç aydının önderliğinde Finlandiya'nın nasıl bir geri kalmışlıktan kurtarıldığını anlatır. Bugün medeniyet, insan hakları, yaşam standartları konularını zirvede yer alan Finlandiya'nın nasıl bu aşamaya geldiğini tüm insanlığa örnek olacak şekilde açıklar. Açıkçası ben bu kitabı okurken Sleiman karakteriyle Atatürk'ü birebir özdeştirmiş, Atatürk'ün sesinden dinlemiştim. Aynı şekilde Atatürk de kendisinden bir şeyler bulmuş olacak ki Atatürk'ün de en sevdiği kitaptır. Beyaz Zambaklar Ülkesi ile nasıl vizyon sahibi olunur bunu temellendirmiştir. Şimdi başlangıçtaki sorumuza tekrar geri dönelim ve Mustafa Kemal'in nasıl Atatürk'e dönüştüğünü toparlayalım. İyi bir öğretmen, sürdürülebilir bir disiplin anlayışı, milli ve şahsi farkındalık, doğa ile uyum içinde yaşayabilme ve aslında en önemlisi vizyon sahibi olup geleceğe uygun planlama yapabilme. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.